Arkadaşlar bugün merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, John C Simulator yani İnşaat Sim Simulator'a devam ediyoruz. Birinci yani ilk e, videomda bir sıkıntı oldu en sonunda. E, winch tam şey boru döşeyecekken e, boru döşeyemedik. Winch'i bir yere vurduk ve orada kaldık. Önemli bir şey oldu. Yani laf uzatmadan yani onu boş geçelim. Lafı uzatmadan e, oyunumuza başlayalım. Evet. Şimdi vincimizi alalım. Evet, vincimiz vurduğumuz yerde aynen duruyor. Hiçbir sıkıntı olmadan. E, şuradan haritayı açalım. E, şuradan dönecektik. Evet. E, her videomda söyleyeceğim. Yani bir abone olursanız çok yine sevinirim. Ee, yani abone olmanız size kalmış. Olmayabilirsiniz ama olursanız çok mutlu olurum. De, şuraya boruyu döşeyeceğiz. Şöyle yan mı koysak? Evet. Şöyle yan koyalım. Tamam. Ha, dur, destekleri indirmemiz lazım. Şu şöyle ters ters yanaştıralım da şu vinci. Şöyle. Evet. Şöyle de geri geri gel. Gel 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 gel. Hop. Bu yeter mi ki? Kaldırmada çıktık. Heh. Tamam, bu yeter. Abi açılışı ama var ya çok süper yani. Tamam, geçelim şimdilik. Tamam. Şöyle yavaş yavaş. Evet. Şunu ben niye çevirtiyorum ya? Evet, şunu ilk hemen. Evet. Gel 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 gel. Hmm. Buraya üç tane mi koyacağız? Şöyle atalım, bir olacak mı? Evet, oldu. Şöyle. Tamam, hadi hadi hadi. Tamam. Aha.
Şöyle vincimizin ucunu da değiştirip koyalım. Bunu da atsak olur mu? Düştü. Abi ben indirirken niye inmiyor? Ben attığımda iniyor. Ha, oldu. Buna bir tane daha mı koyacağız? Şunu da koymamız lazım galiba. Evet, şunu da şöyle alsak. Ha, şunu da şöyle alalım. Bir şey olmaz zaten. Şöyle çevirelim. Tamam. Şöyle çekelim biraz. Çekelim. Attık. Oldu mu? Olmadı. Ee, bu videoyu da çekip yani bu inşaat simini de çekip e, daha güzel oyunlar yollayacağım. Minecraft, G T A beş, G T A dört, ee, öyle korku oyunları filan oynayacağız. Yani güzel olacak. Yani ne diyelim. Şunu şöyle koysak olmadı. Ben niye bırakıp duruyorum ben bu vinçin şeyini? Hadi be. Biz yeni görevler yapacağız. Adam daha şunlarla uğraşıyoruz. Hadi hadi hadi, evet. Evet. Ne kadar kısa sürede bitirdin öyle vinci kamyon şirketine teslim et. Bunu hemen yapmama gerek yok yani düzüp. Arkadaşlar şuna basıp hemen toplarım. Buradan da çıkarım. Tıs. En sevdiğim tıs. Evet, işimiz bitti mi? Ee, galiba arkadaşlar burayı kapatmamız lazım. Bir dakika. Görevlere girelim, ihalelere. Beton boru döşeme. Galiba bunu şey yapmamız lazım. Şunu şöyle şey yapalım da. Görev tamamlandı. Tamam. İyi. Yani güzel. Kota da doldu ha.
İşlere bakalım. Görevler, ihaleler. Fabrikaya naklet. Naklet. Vagonu götür. Toprak götür. Bir toprak konteynerine götür. Toprak konteynerine bahçeli ev için tahta al. Temel İlk başa bakalım. Çalkalı karıştırma. Toprak götür. Bilgiler. Toprak götür. Tamam. Ee, damperli kamyonu. Ha, tamam. Şantiyeye götür. Ha. Şu kırmızı damperi istiyor bizden. Evet. Neredeydi o? Arkadaşlar videolar e, kısa olabilir yani çok zaman olmuyor yani benim için. E, her gün ko- kaçma, koşturma yani pek zamanım olmayabilir yani. Ama video çekmeye devam edeceğim. Şöyle yanaşalım. Çok güzel yanaştık. Bence harikaydı. Gidelim. Buraya şey getireceğiz. Kurallara mı uyalım yoksa her şeyi ezip ezip geçelim mi? Bence düz gidelim bence. Başka ne diyeyim? Hadi hadi hadi. Yollardayım kamyonla gidiyorum işte ocağa. Hadi gidelim hadi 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 hadi. En son yetmiş yedi, yetmiş sekiz, en son seksen basıyor galiba bu kamyon. Damperli kamyon. Şuna gelelim. Bip bip. Bu aracı da bir temizletmeye verelim. Kasayı bir şey de yine kirlenecek. Bence böyle kalsın ya benim. Bir tek şu kafayı mı yapsak?
Ah. Kısa yollar tercih ederim. Gerçi şöyle bir yol yapsak. Daha yolda yapacağız da. Daha. Selam. Yuhu. Tamam, şöyle duralım yavaş yavaş yavaş. Yavaş şöyle buraya girelim. Hadi aa, burada e, direkt e, direkt kepçeyle yüklemeyelim. Direkt dökelim kasaya. Hoppala. Şuradan direkt dökelim yani kasaya. Burası çimento muydu yoksa çimentoyla e, kum muydu sadece toprak? Deneyelim. Bir gidelim deneyelim. Burası döküyor mu? Ha, dur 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 dur. Burası çimentoydu. O aşağıdaydı. Toprak dökücü. Karıştırdım arkadaşlar, özür dilerim. Karıştırdım. Evet, buradaydı. Kepçe galiba şantiyede kalmış. Evet. Buydu. O adam nasıl ya, aynı robot gibi. Tamam, gidelim hadi. Çarpma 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 çarpma. Ben bunu valla tamirciye götüreceğim. Ani fren şeyi sistemi taktıracağım ha bunu. Yani. Kısa yoldan hemen saparak gidelim. Bizi beklemez. İnşaat bizi beklemez. Biz kısa yollardan gireriz. Kısa yol olmasa da topraktan çamurdan gireceğiz valla. Şöyle.
Gerek yok yani, şuradan girdik mi? Tamamdır. Bak. Tarlalara da basarız inşallah. Ay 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 ay, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Aa, yan yattı. Yan yattı, yan yattı. Ee, biz nereden geldik geri? Oo, geri bizi buraya yolladı. Demek ki oradan gitmemize izin vermiyor ama biz yine kural tanımayız. Çok güzel ama abi ya. Kamyon şimdi dört çeker. sekiz tekerleği var. Dördü de dönüyor. Ne kadar iyiymiş. Hız kapandı. Neresi lan inşaat ha? Şuradan mı da? Evet. Nereye dökeceğiz? Şu aralara mı dökeceğiz ki? Aa, havuz. İfarım. Aferin. İfarım. Aferin. Çarptık. Dit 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 dit. Üf. Yükü buraya boşaltamazsın. Nereye boşaltacağız ya? İndir ya. Buraya mı boşaltacağız? Nereye boşaltacağız lan? Yükü buraya boşaltamazsın diyor. Allah Allah. Şu yanlarına deneyelim bir. Oğlum nereye boşaltacağız? Oğlum nereye boşaltacağız?